Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'e 13 Ekim Salı günü gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup diğer videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Like'ınızı da esirgemeyin arkadaşlar. İlk ürünümüz Beta demlik poşet çay geliyor. Yanında 700 mililitrelik cam demlik hediyeli. 350 adet bulunmakta poşet çaylardan 59,95 fiyatıyla geliyor. Efsane buğday unu geliyor 10 kiloluk 29,90'a. Efsane Osmancık pirinç geliyor 5 kiloluk 36,90'a. Yurdum domates salçası geliyor 4,5 kiloluk 31,90'a. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Saban pilavlık bulgur geliyor 2,5 kiloluk 9,95'e. Saban nohut geliyor 2,5 kiloluk 16,90'a. Saban'ın tekrardan kırmızı mercimek geliyor 2,5 kiloluk, bu da 16,90'a. Çoko krem kakaolu fındık kreması geliyor 1,5 kiloluk 29,90'a. Bal kaşık süzme çiçek balı geliyor 2 kiloluk 39,90'a. Fıçının karışık lahana turşusu geliyor 2,5 kiloluk, bu da 17,90'a. Tekrardan fıçının salatalık turşusu geliyor, bu da 2,5 kiloluk 15,90'a. Ruffles patates cipsi geliyor Mega Boy 193 gram 5,95'e geliyor. Gofret geliyor vanilyalı ve fındıklı 1 kiloluk 11,90'a geliyor. Markası da Oslo. Özgüllü markasının kaşar peyniri geliyor 1 kiloluk 35,90'a. Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi geliyor yarım kiloluk 29,90'a. Arkadaşlar bu arada sizlere her gün video çıkartmaya çalışıyorum. Ve bunlar için de saatlerimi harcıyorum. Fotoğrafları bulmak, montaj, ses. Bunlar için de arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bir like'ı da çok görmeyin. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hakkında düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Odun Pazarı markasının üzüm sirkesi geliyor 5 litrelik 12,90'a. Bizim'in paket margarini geliyor altılı ekonomik paket 16,50'ye. Meyve suyu geliyor yeşil elmalı 17,90'a 2 litrelik. Gürsan'ın ayva reçeli geliyor 2 kiloluk 18,90'a. Milka markasının çikolatası geliyor bademli ve karamelli sadece BİM'de 18,90'a geliyor. Dost ayran geliyor 85 kuruş. Ülker kremalı bisküvi geliyor 8'li paket içinde 5,5 liraya. Cheddarlı mini kraker geliyor 1,95. Peynirli kavrulmuş soğanlı kraker geliyor 3,95. Bunlar Jacobs markalı. Peynirli ve soğanlı fırınlanmış kraker geliyor 2,95. Kremalı bisküvi geliyor 4,95. İncir dolgulu bisküvi geliyor 3,95. Tam tahıllı bisküvi geliyor, bu da Granada markasının 3,45'e.
Tadella'nın üçlü çikolata barı geliyor 6.95'e. Milka'nın Bonibon'u geliyor 4.95. Kaplamalı saray helvası geliyor 7.95'e. Arkadaşlar bu arada Instagram sayfamız açıldı. Onu da şimdi sol altta göreceksiniz zaten. Toptan.katalog yazarak Instagram sayfamızı bulabilirsiniz. Instagram sayfasında da katalogları paylaşıyoruz tekrardan. Böyle tekli tekli değil de broşür şeklinde, sayfa şeklinde paylaşıyoruz. Hemen öbür ürünümüze geçelim. Kahve Dünyası'nın sütlü ve bitterli çikolatalı bisküvisi geliyor 14.90'a, 400 gramlık bu da. Biskrem geliyor Ruby ve sütlü çikolata dolgulu bisküvi 1.95'e. Dido'nun Roni çikolata kaplamalı gofreti geliyor 2,5 liraya. Frambuaz dolgulu Robi çikolata geliyor. Bu da Laliva'nın 2,5 liraya. Frambuazlı kakaolu kremalı bisküvi geliyor. Bu da 3,5 liraya. Antep fıstıklı gofret geliyor. Bu da Kahve Dünyası'ndan gofrik olarak geçiyor bu da. Bu da ekonomik paketi 7.95'e geliyor. Çikolata kaplı lokum geliyor 3.95'e. Fıstıklı nuga bar geliyor 2.95. Olips'in üçlü şekeri geliyor 2,5 liraya. Arkadaşlar bu da son ürünümüzdü. Bugün sizlerle beraber BİM'e 13 Ekim 2020 Salı günü gelecek olan ürünleri inceledik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hakkında düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olup videoya like attıktan sonra bildirim zilinin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz tüm videolarımızdan rahatça haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.